Yıldızlar parıl parıl parlar, yıldızlar parıl parıl parlar, güneş gözümüzü yakar, güneş gözümüzü yakar, bulutlar birbirine çarpar, bulutlar birbirine çarpar, o anda şimşek çakar, o anda şimşek çakar, şimşek çaktı mı korkarım, şimşek çaktı mı korkarım, saklanacak yer ararım, saklanacak yer ararım. Yıldızlar parıl parıl parıl, güneş şıkır şıkır şıkır, bulutlar gümbür gümbür gümbür, şimşek çatır çatır çatır. Yıldızlar parıl parıl parlar, yıldızlar parıl parıl parlar, güneş gözümüzü yakar, güneş gözümüzü yakar, bulutlar birbirine çarpar, bulutlar birbirine çarpar, o anda şimşek çakar, o anda şimşek çakar, şimşek çaktı mı korkarım, şimşek çaktı mı korkarım, saklanacak yer ararım, saklanacak yer ararım. Yıldızlar parıl parıl parıl, güneş şıkır şıkır şıkır, bulutlar gümbür gümbür gümbür, şimşek çatır çatır çatır. Merhaba çocuklar. Yeni bir güne uyandık. Kahvaltımızı yaptık ve artık enerji doluyuz. Şimdi size güzel ülkemizi, Türkiye'yi anlatacağım. Arkamıza yaslanalım, kollarımızı bağlayalım. Çocuklar, bizim yaşadığımız ülke Türkiye'dir. Bayrağımızda ay ve yıldız vardır. Renkleri ise kırmızı ve beyazdır. Birçok kültürel özelliklere sahiptir ülkemiz. Tam yedi tane coğrafi bölgemiz vardır. Bu bölgeler Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'dur. Tam yedi tane. Türkiye'nin içinde tam seksen bir tane ilimiz var çocuklar. Bu illerden birisi de Marmara bölgesinde olan İstanbul'dur. Evet, yaşadığımız şehir İstanbul. Peki çocuklar, İstanbul'da en çok gitmeyi sevdiğiniz yerlerden birisi hangisi? Siz düşünün bakalım. Ben de o sırada size benim çok sevdiğim yerleri göstereyim. Hadi gelin bakalım. Burası İstanbul'un en güzel manzaralarından birisi çocuklar. Adını bilen var mıdır? Kız Kulesi, evet. Denizin tam ortasında olan, gündüzleri ayrı, akşamları ayrı güzelliğe sahiptir.
Renkleri şahane evler. Bu evleri görebileceğimiz yer tabii ki Balat çocuklar. Keşke bizim de binalarımız rengarenk olsaydı, değil mi? Balat'ın sokaklarında yürümek bize gökkuşağını anımsatabilir çocuklar. Aa, burası da neresi? Çatısı olan bir yer. Market gibi ama değil. Çünkü daha büyük, çok kalabalık ve içerisinde bir sürü dükkanları var. Adı ne mi? Elbette burası Kapalı Çarşı. İhtiyacımız olan her şeyi burada bulmak mümkün. Bir şeyler almasak da sırf o güzel dükkanların önünden geçmek için bile gidilir çocuklar. İstanbul'da daha size anlatamadığım birçok güzel yerlerimiz var çocuklar. Ama şimdi size ülkemizle ilgili birkaç bilgi daha vermeliyim. Çocuklar, dünyamızda bir sürü insanlar var değil mi? Ve onların da bir dilleri var. Almanca, İngilizce gibi. Ama bizim dilimiz Türkçedir çocuklar. Şu an siz beni konuşurken anlayabiliyorsunuz. Çünkü aynı dili konuşuyoruz. Ülkemizin Türkçe alfabesi vardır çocuklar. Aynı dili konuşur ve aynı dili yazarız. Çocuklar, dünyamızda farklı ülkelerde farklı iklimler görülür. Bizim ülkemizde, Türkiye'de ılıman iklim görülür. Yani dört mevsim yaşarız. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Peki çocuklar, elimizdeki para miktarını nasıl söylüyoruz? Mesela benim on liram var. Lira kelimesini kullandım, fark ettiniz mi? Aile büyüklerimiz alışveriş yaparken ya da dışarıda gördüğünüz insanlar para miktarını lira olarak söyler. Çünkü bizim ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Paralarımızın üstünde Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi vardır çocuklar. Ülkemiz birçok kültürel zenginliklere sahiptir çocuklar. Türkülerimiz, manilerimiz, fıkralarımız, tarihi mekanlarımız, yöresel oyunlarımız, hatta yöresel oyunlarımızdan zeybek oyunları çok asil bir oyundur çocuklar. Atamızdan izleyelim hep birlikte.
Bizim de mükemmel bir dansımız var dediği, cesaret, güç, gurur ve uyumun simgesi olan zeybek oynuyordu.
Ona göre zeybek, Batı'nın valsi gibi her zaman kadınlarla oynanabilecek bizim salon dansımızdır.
Farklı kültürlerin buluşma noktası olan Türkiye kardeşçe yaşar ve herkes birbirinin kültürel özelliklerine saygı duyar çocuklar. Şimdi bu yörelerde oynanan oyunlar için giyilen kıyafetlere bakalım. Bu kıyafetimiz çocuklar Karadeniz'de horon kıyafetidir. Ege bölgesinde oynanan Efe oyunun yöresel kıyafetidir. Akdeniz bölgesine ait yöresel yörük kıyafeti. Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da şalvarlı kıyafetler tercih edilir. Şimdi en önemli kısma geldik çocuklar. Cumhuriyeti kuran, Türk toplumu için yenilikler getiren, ülkemizi geliştiren ve koruma çabasında olan atamıza sonsuz saygılarımızı gönderiyoruz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet ilan edildi ve kayıtsız şartsız egemenlik getirildi. Tüm dünyaya duyuruldu. Çocuklar, İstiklal Marşımızı okullarımızda söylüyoruz. Törenlerimizde söylüyoruz. Hatta ders kitaplarımızın ilk sayfasında görüyoruz. Her yerde okuduğumuz İstiklal Marşımız, törenlerimizde gururla söylediğimiz bu güzel marşı bize milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy yazmıştır çocuklar. Ülkemizin mükemmel değerlerini korumalıyız. Sahip çıkmalı ve daha çok bilgi edinerek ülkemize yararlı bireyler olmalıyız. Dersimizin sonuna gelerek sizi çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Güzel gözlerinizdeki pırıltı her zaman yollarınızda ışık tutsun çocuklarım.